Herkese merhabalar. Kocaeli Kartepe Fatih Sultan Mehmet Mahallesi Sağlık Kent Konutları 70 metrekare satılık 1+1'imiz. Hemen Kartepe Belediyesi'nin yanında iki asansörümüz bulunan satılık 1+1 kullanışlı dairemiz. Dairemizin girişi. Şu an dairemiz oturuma hazır. Burada bir adet portmanto alanımız var. Hemen şu alan. Burası mutfak alanımız. Buzdolabı alanı ve tezgah bölümü, dolapları. Burası salon bölümümüz. Diğer Yeşilova'daki 1+1'lerden farklı bir tasarımı var. Çünkü orada şu alandan itibaren salon mutfak beraber oluyor. Buradaki odalar gayet büyük. Çünkü daire 70 metrekare. Burası da salonumuz. Şöyle devam ediyorum. Burası banyo tuvaletimiz. İki asansör var. Alışveriş alanları da var. Burası yatak odamız. Belediyeye yakın, toplu ulaşım hemen önünde. Oyun sahaları, çocuk parkı, otopark, 7/24 güvenlik mevcut. Zaten çocuk sahası, oyun sahası var. Videoyu başladığım yerde de otoparkımız vardı. Dairemiz güzel. Yaşam başladı. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Gördüğünüz üzere balkon da çok geniş. Ayrıca salondan da balkona çıkışımız var. Yani 2+1 büyüklüğünde salonumuz mevcut. Mutfağımız da gayet kullanışlı. Ferah bir daire. Çift cam, ısı camımız var. Ferforje demirlerimiz yapılmış.